sekiz Mart iki bin on iki Dünya Kadınlar Günü bütün kadınlara kutlu olsun. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü iki bin on ikide bir başka türlü kutlanmak üzere. Resul Rıza'nın Elimden Gelse şiirini bilirsiniz. Ataol Behramoğlu'nun çevirisi. Onu okumak istiyorum. Ondan sonra kendi şiirimi, Anaların Gözyaşı Akmasın şiirini okumak istiyorum. Bu iki şiiri dünyanın bütün kadınlarına sekiz Mart iki bin on iki kutlamaları için tüm içtenliğimle armağan etmek istiyorum. Elimden gelse, ben isterim ki bulutlar ağlasın ama çocuklar ağlamasın. Hiçbiri öksüzlük, yetimlik nedir duymasın. Ben isterim ki konuşsun her çiçek kendi dilince ama silahların kesilsin sesi. Ben isterim ki kapansın bütün kapılar karanlığa ama gözler kapanmasın, sözler kapanmasın. Ben isterim ki yangınlar sönsün ama umutlar sönmesin. Erişsin her meyve kendi dalında, yüreklere acı bir söz değmesin. Ben isterim ki gözyaşı gibi aksın pınarlar toprağın üzerinde duru, berrak ama pınarlar gibi akmasın gözyaşı yeryüzünün hiçbir yerinde. Ben isterim ki bir yıldızlar kalsın uykusuz gökyüzünün derinliklerinde ama insanlar yatıp dinlensinler taze bir güçle başlamak için güzel sabahlara, aydınlık sabahlara. Ben isterim ki her şey, her şey, her şey eğilsin insanın önünde ama insan insana tutsak olmasın. Ben isterim ki sevinç bol olsun, mutluluk bol olsun, ülkeden ülkeye akan yol olsun. Kendi şiirim Anaların Gözyaşı Akmasın. beş Ağustos bin dokuz yüz doksan altıda Ankara'da yazmıştım. Ve, e, binlerce insanla o yıldan bu yana paylaştım.
Biz anayız, gözyaşımıza yetiyor gücümüz. Biz anayız, sustukça sustuk, gözümüz pınar, akar gözyaşımız. Parçalandı, bölündü kaç kez, lokma lokma yutuldu evlatlarımız. Ama ülke hala karanlıkta. Gidenler geri gelmediler. Dönenler gittikleri gibi değil. Çekiç hala tepemizde. Şu dağda şehit anası oldum, şu yolda kayıp anası. Koklansa ağzında sütüm kokar, terörist olmuş yavrum şu mezrada. Yavrular bölük bölük bölündü. Biz bölünmeyelim analar. Susma şehit anası, kayıp anası susma, tutuklu anası, hükümlü anası susma. Nasıl doğurdun? Nasıl büyüdü beben? Var mıydı doktorun eben? Sordular mı sütün var mı diye, ya işin aşın var mı diye soranın? Sürdükçe bu anlamsız savaş, gözümüzde dinmeyecek yaş. Susmayın analar, susmayın. Lanet yağdırmak yetseydi, yıllar geçti lanetle. Bitmez miydi bu melalet, bu melanet? Eksilmedikçe hayatımızdan şiddet, sefalet, cehalet, sen sana kin duyarsan, sen sana düşersen, sen kendinden edersen nefret. Korkarım şehidime örtü yetiştiremez mensucat. Ben Fatih'im, sen Emine, olsak da ayrı ayrı bedenlerde, sen bende yaşıyorsun, ben sende. Durdursalar akan kanı, hep bir ağızdan haykırılsa, haykırılsa türküsü kardeşliğin, barışın, hepimize cennet olur bu vatanda bir karış toprağım, bir kara taşım. Kulak verilse barışın sesine, herkes köyüne, evine dönse, sen sana sarılacaksın göz bebeklerinde beni taşıyarak, ben bana sarılacağım kendimi sen sanarak. Cumartesi annesiymişim ben, cuma anasıymışsın sen. Emzirmediğimiz gün oldu mu kuzularımızı? Cumalara, cumartesilere sığar mı bunca sızı? Ver gözlerini bacım, yitiğini ben arayayım. Vermemeli bacım, şehidini ben emzireyim. Sussun silahların sesi, seni sırtımda diyar diyar gezdireyim. Tüm anneleri, tüm kadınları.